Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle en merak edilen şeyi yapacağız. Gördüğünüz gibi bir tane ejder meyvesinin tadına bakacağız ve kabuğunun kokusunu ve tadına bakacağız. Bakalım nasılmış ama tamam, tadına bakmak anlamında şey demiyorum, yemek demiyorum. Kabuğunu ona böyle yalayacağım sadece. Tadına bakacağım. Tamam, bakalım deneyelim arkadaşlar. Tamam, deneyelim. Bir tanesini ya işte böyle kıyıları böyle değişik işte arkadaşlar. Böyle değişik bir modeli var. Gerçekten güzel meyve ama çok merak ediliyor. Tamam, kopardım. Kokusu dut gibi. Arkadaşlar, sen bir dutsun diye bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Öyle videom short'ta arkadaşlar. Hadi bakalım. Kokusu böyleymiş ama. Yalınca da tadı yok bunun. Tadı yok. Tadı yok. Tamam. Şimdi en merak edilen yere geldik. Bunun tadına bakacağız. Meyvemizi kesmeden önce biraz inceleyelim. Ayşe bak, burada sapı var. Buradan yetişiyormuş. Burada da böyle garip çıkıntılar var. Bir de arkadaşlar. Bir de burada böyle bir boşluk var. İçinde bir şey yok ama boş. Tamam. Şimdi büyüklerimi ya biraz daha inceleyelim bence arkadaşlar. Çünkü ilk defa görüyorum gerçek hayatta. Yoksa fotoğraflarda hep gördüm bunu. Ama herkes şey yapıyor arkadaşlar. 1000 aboneye ulaşırsak sevinirim arkadaşlar. Gerçekten. Tamam, şimdi büyüklerimizden yardım almalıyız. Keseceğim. Arkadaşlar. Bence de güzel bir meyvedir. Tadını çok merak ediyorum ondan dolayı. Hadi bakalım. Tam ortasından kesiyorsunuz. Tamam mı? Ohoho. İç kısmı böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ya bu rengin ismi ya iç rengini ben beyaz beyaz siyah zannediyordum. Yani beyaz zannediyordum ama fuşyaymış. Fuşya demek koyu pembe demek. Koyu pembeye fuşya diyebilirsiniz. Yeni öğrenenler için diyorum.
Böyle koyu koyu pembeye fuşya denir. Ve ben çekirdekleri siyah, şu fuşya renkte olan şu kıyısını, kıyı derken şu çekirdeklerin olduğu yerleri, oraları ben beyaz zannediyordum. Beyaz gösteriyorlar ve çekirdekleri normal renk gösteriyorlar ama şey işte fuşya rengiymiş. Bir de bakın keçili boyayla şey yapılmış gibi. Keçili boyayla boyanmış gibi görünüyor. Hadi bakalım tadına bakalım. İlk kaşık aldığım şey. Ejder meyvesi. Tadı biraz şey gibi. Dur, tekrar bakayım. Yok, hep düşüyor. Tadı şey gibi. Bir de biraz duta benziyor tadı. Böyle garip bir tadı var işte. İlk defa tattığım için anlayamadım tadının ne olduğu için. Arkadaşlar, ejder meyvesinin bir şey var. Kesmek kolay. Ondan sonra kaşıkla böyle almak kolay, alıp yemek kolay ve biraz ve çekirdekleri ağzınızda patlıyormuş gibi olması. Ya ama normalde çiğnerken böyle patlıyormuş gibi böyle keyifli yenmesi işte. Bir de yumuşak iç kısmı biraz. Bakın hemen yamuluyor. Bir de suyu varmış bak. Burada suyu var. Suyu da iç kısmı gibi. Gerçekten güzel bir meyve. Arkadaşlar ekşi falan değil, tatsız bir dut gibi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bunu size önerebilirim ama tatsız bir meyve gibi. Pek tadı yok arkadaşlar. O yüzden tatsız arkadaşlar, tatsız dut gibi. Kıyısı dut kokusu ve iç kısmı dut çekirdeklerini yerken nasıl oluyor onun gibi çekirdekleri. Arkadaşlar bunlarla süslemeler yapabilirsiniz. Tatlılara süsleme yapabilirsiniz. Süsleme yapabilirsiniz. O yüzden bunu size öneririm. Arkadaşlar bir de faydalı video oldu. Yorumlarda yazın. Bakalım. Bakalım siz de bunu şey yaptığınızda bakalım tadı nasıl olacak, beğenecek misiniz buna bir kere aldığınızda? O zaman yorumlarda tartışalım arkadaşlar. 10 üzerinden 6 veririm. Vallahi. Gerçekten güzel bir meyve. Sizin için çok öneririm. Bu arada saçım güzel mi olmuş? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.